Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste. Bugün nokta destesinin 12 numaralı olan Keder kartından bahsedeceğim sizlere. Olandan memnun olmak zorunda değilsin. Ancak acınla yüzleşerek gerçeğe dönebilirsin. Olanı kabul et. Şimdi bu kartla ilgili çok tam da bu kart çizilirken yaşadığımız hem komik hem de hepimize iyi gelebileceğini düşündüğüm bir hikayem var. Onu anlatarak başlamak istiyorum. Şimdi çok sevdiğim bir ablam var. Serpil abla, buradan selam olsun kendisine. Bir gün beni aradı ve dedi ki bir şeye üzülmüş, çok üzülmüş. Anlattı, anlattı, anlattı. Ben de dinledim, dinledim, dinledim. Sonunda da dedi ki, yani dedi mutlu değilim, anlıyor musun dedi. Ben de ona dedim ki, abla dedim mutlu olma. Yani bugün de mutsuz ol. Bugün de kederli ol. Bugün de üzgün ol. Yani her zaman mutlu olmak zorunda mısın? Yani böyle bir yanılgımız var. Yani sanki her gün mutlu olmak zorundaymışız gibi. Her gün iyi olmak zorundaymışız gibi. Her gün böyle yaşamı sonsuz bir sevgiyle, aşkla kucaklamak zorundaymışız gibi. Zorunda değiliz. Yani böyle bir zorunluluğumuz yok. Bugün de üzgün olabiliriz. Bugün de canımız sıkkın olabilir, keyfimiz olmayabilir, tadımız olmayabilir. O zaman da öyle olmaya izin vermemiz gerek. Olanı kabul etmemiz gerek. Yani çünkü o oradaki kabul duygusu, kendi olduğumuz hali kabul etmek, kendimizi bir yerden bir yere ittirmemek, çekiştirmemek, kakıştırmamak bize iyi geliyor. Kendi içimizde böyle bir kabul alanı açmak hepimize iyi gelen bir şey. O yüzden de işte olandan memnun olmak zorunda değiliz. Ama olanı kabul etmek bizi gerçekliğe getiriyor. Seni üzecek bir haber almış ya da alacak olabilirsin. Ani bir ayrılık, işten çıkarılma, finansal sıkıntılar, ihanete ya da haksızlığa uğramak, yaşadığın ve sana hala acı veren bir olay, suçluluk duygusu ya da pişmanlık gibi duygular, uyku sorunları yaşamana, dikkatini toplayamamana, kendi içine kapanmana neden olmuş olabilir. Konu her neyle ilgili olursa olsun, iş, özel hayat, sosyal çevre ve benzeri, hissettiğin bu derin üzüntü bir korkunla yüzleştiğini gösteriyor. İnkar etmek yerine acını kabul edip gerçeklerle yüzleşmen, bu süreci daha kolay atlatman konusunda sana yardımcı olabilir. Her zaman iyi hissetmek ve mutlu olmak zorunda değilsin.
Hayatın içinde iyi günlerin olduğu kadar elbette zor günlerin ve sıkıntılı zamanların da olacaktır. Hatırlamalısın ki hava her zaman iyi olmak zorunda değil. Ancak yağmurun altında da yürümek mümkün. Yağmurlu günlerde de şemsiyemizi alıp yürümeye devam edebiliriz. Ama yürümek zorunda da değiliz. Yani bazı günler evde oturmayı da tercih edebiliriz. Önemli olan kendimizi, halimizi, duygumuzu kabul etmek. Üzülmekten korkmamak gerek. Değil mi? Şimdi bir süre önce, yani birkaç sene önce Kevser Yeşiltaş'ın şu kitabını okumuştum. Aşk Bir Devadır kitabında. 52. sayfada şöyle bir şey yazıyor. Yaşaman gerekenleri yaşayacaksın, anlaman gerekenleri anlamak için. Çok kıymetli değil mi? Yani buradaki üzüntünün, buradaki kederin, zaten kader, keder ikisi aynı kökten gelir. Anlamamız gereken bir şey var. Yani o üzüntünün bize anlatmak istediği bir şey var. Aslında oradan geçmeyi başarabilirsek erlik planımızın bir parçası o. Yani eren, ermek, aydınlanmak gibi düşünün. Daha üst bir bilince çıkmaktan bahsediyorum ermek derken. Bazen canımız yanabilir ama her zaman her şeyde çok kolaylıkla olmuyor, değil mi? Bazen bir miktar canımızın yanması gerekiyor. O kadar da acısız olmuyor. Böyle zamanlarda da kendimizi görmek, kendimize şefkat duymak, merhamet göstermek, olanı kabul etmek, üzülmeye ve gözyaşlarımıza izin vermek önemli. Kartın üzerinde bir gözyaşı şişesi görüyorsunuz. Hani bu çok olur. Bir şeye üzgünsünüzdür. O gün tadınız yoktur ve arkadaşınız size şey der. Ya aman boş ver, üzülme. Ya boş verebilecek olsam zaten boş verirdim. Ve üzülmemem mümkün olsaydı zaten o an ben de mutlu olmayı seçerdim yani. Ama demek ki böyle bir durum söz konusu değil. Demek ki çok üzülüyorum. Demek ki duygularımla başa çıkamıyorum o anda. Demek ki kendimi mutlu olmak için oradan oraya ittirip çekiştirmeye değil, oturup ağlamaya ihtiyacım var. Beni sadece dinleyebilir misin? Bir de böyle bir şey var değil mi mesela? Birine bir şey anlattığımız zaman hemen akıl vermeye kalkar. Yani onu öyle yap, bunu böyle yap, o zaman şöyle yapsaydın. Ya ben senden akıl istemiyorum. Sendeki akıl bende de var. Emin ol var yani. Sadece yanımda olup elimi tutamaz mısın? Ya da sadece yanımda olup beni dinleyemez misin? Yani bazen tek ihtiyacımız olan şey bu oluyor. Ya ben ağlayayım, sen de yanımda dur. Yani sadece bu kadarını yapamaz mıyız birbirimiz için? Çok mu zor?
Beni ağlarken de kabul etmek çok mu zor? Yani hep gülmek zorunda mıyım? Hep herkese iyi gelen şeyler yapmak zorunda mıyım? Bugün de böyle. Bugün de ağlamak istiyorum. Bugün de beni teselli etmek için akıl vermek yerine bana gözyaşı şişesi uzatabilir misin? Bu kıymetli, önemli bir şey. Umarım tıpkı mutluluğumuzu kabul ettiğimiz gibi, sevinçlerimizi kabul ettiğimiz gibi, neşemizi kabul ettiğimiz gibi, kederlerimizi, üzüntülerimizi, tüm oluş hallerimizi, tüm duygularımızı da genişlikle, rahatlıkla, açıklıkla kabul edebiliriz. Aşkla. Namaste.